Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte nasıl müzik notası çizilir, yani şunlar gibi onu söyle yani yani göstereceğim. Şimdi ilk önce bekleyin. İlk önce şöyle bir çizgi çiziyoruz. Sonra böyle çiziyoruz. Bunları aşağı indirip şöyle bir yuvarlak yapıyoruz. Diğer tarafa da aynısını yapıyoruz. Kötü oldu biraz. O yüzden yeniden yapacağım ve göstereceğim. Arkadaşlar çizdim, şimdi boyuyorum. Ve arkadaşlar bakın. Kelebek var her yerde ya. Bizim ışıkta kelebeklerin. Aa, gitmişler. Yes. Benim için iyi bir şey. Hızlıca boyuyorum. Arkadaşlar boyayıp geliyorum. Arkadaşlar bitti.